Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin Yemin dizisinin çekimleri sırasında paylaştığı özel görüntülerle geldim arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerini, set hallerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum.
Bunlar olacak.
Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Heyecanla izlediğimiz dizimizin en muhteşem görüntülerini, en özel ve en güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam etmeyi büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp sizler de kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.